Merhaba, ben Mehmet Furkan BÜLBÜL. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Almanca Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Bir buçuk senedir de Polat Group Redüktör bünyesinde yurt dışı satış sorumlusu olarak çalışmaktayım. Yurt dışı satış sorumlusu olarak bir günüm şu şekilde geçmekte. Satış taleplerini kontrol ediyorum, fiyatlandırma çalışmaları yapıyorum ve ürün takibinde bulunuyorum. Fiyatlandırma çalışması yaptığım ürünleri planlama biriminin desteğiyle terminlendirip müşteriye sunuyor ve müşteriden pozitif olarak geri dönüt aldığım teklifleri de siparişe döndürüyorum. Ardından da sevkiyat süreci başlamakta. Teknik fakülteleri mühendislik bölümlerinden dil, sosyal bilimler ve uluslararası ilişkiler bölümlerinden mezun olan bireyler satış sorumlusu görevini yerine getirebilir. Satış, multidisipliner ve kolektif bir çalışmanın ürünü. Yani teknik ve dil becerilerinin dışında soft skill dediğimiz iletişim kurma becerileri, takım arkadaşlığı, görev bilinci, sorumluluk gibi pek çok etmeni içerisinde bulunduruyor. Dolayısıyla satış sorumlusu görevini yapmak isteyen insanlar için önerebileceğim dil ve teknik becerilerinin yanı sıra bu saydığım soft skill'lerine de yönelmeleri ve onları geliştirmeleri. Polat Group Redüktör olarak seksenden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. İngilizcenin yanı sıra Almanca, İspanyolca, Fransızca, Rusça, Arapça ve diğer dünya dillerini bilmek size avantaj sağlayacaktır. Genel manada yurt dışı satış sorumlusu mesleğinin böyle olduğunu söyleyebilirim.